Thomas Bey, ben de size bakıyordum.
Buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ay, yok estağfurullah. Yani e, çok önemli bir şey değil. Size verdiğim dosyayla ilgili bir geri bildiriminiz var mı diye merak etmiştim. Sizi bulamayınca çıkıyordum ben de tam.
Oturmaz mısınız? Size bir ıhlamur ikram edeyim.
Ha yok, e, size uğrayıp eve geçecektim ben de. O yüzden. İyi akşamlar o zaman. Yarın görüşürüz.
İyi akşamlar.
Goran.
Habtor günaydın.
Günaydın. Ne oluyor Goran?
Ne oldu? Ben beraber çalıştığım arkadaşlarıma günaydın diyemeyecek miyim?
Dersin. Dersin de
Evet. Ama söyleyeceği başka şeyler de var diyorsun, öyle mi? Ailenle ilgili meseleyi ne yaptın? Onu sormak için aradım.
ben hallediyorum demiştim sana.
Ben de sana ben buradayım, sana yardım edebilirim dedim. Ortak planlarımızın kişisel meselelerle sekteye uğramasını istemiyorum. Sanırım bu konuda bana hak verirsin.
Merak etme, böyle bir şey olmayacak.
Peki. Tamam. Otelin önünde indir beni.
Peki efendim.
Geliyor. Geliyor, geliyor arkadaşlar, geliyor.
Geldi. Geldi. Geldi.
Çek, çek.
Hayatıma...
Sayın Artman, eğitimde fırsat eşitliği kampanyanızla ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz?
Bay Artman, öğrencilerin seçiminde bizzat rol aldığınız söyleniyor.
Arkadaşlar, hoş geldiniz. Bütün sorularınızı içeride cevaplayacağım. Buyurun, içeri geçelim lütfen.
Arkadaşlar müsaade eder misiniz? Hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba. Hoş bulduk. Buyurun.
Mümkün.
Gayet olabilir.
Selamlar herkese.
Selamlar.
Merhaba.
Selamlar.
Kemal'in hepinize selamı var.
Aleykümselam.
Ne yaptılar? Alıyorlar değil mi bebeği?
Alıyorlar. İşlemleri biraz uzun sürdü, o yüzden gelemedim.
Çok iyi olmadı mı ya? Yani Ferhat'ın bebeği Çınar. Bu şerefsizler yetim bıraktı, öksüz bıraktı. Ama biz yalnız bırakmadık.
Çınar hepimize emanet artık. Ama Kemal'le Meral çok iyi aile oldular ha? İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
O benim canım.
Günaydın çocuklar.
Günaydın abi.
Günaydın.
Ya bu kadın neydi onun adı ya? Ha, Asuman mı ne? Ne yaptınız onun sorgusunu?
Abi kadın çok sıkı. İkimiz Ezgi ile iki koldan sıkıştırdık ama tek kelime etmiyor, hiçbir şey söylemiyor.
Ne yapıp edelim bu kadını konuşturalım. Bu kadın önemli. İleride bunu başka işlerde takas için kullanırız.
Yani abi az çok tahmin ediyorsundur biz bayağı sıkıştırdık da kendisini iyi eğitimle.
Yıldırım abi roket işi bende demiştin ama bizim yapabileceğimiz bir şey var mı?
Buldum ben. Buldum da biraz bekleyin.
Elif, şu hacker'ın bilgiler tamam mı?
Tamam.
Yıldırım abi. Bunlar geminin G P S'ini klonlayarak bizi yanılttılar ya. Biz onu oturup araştırdık. Klonlama Türkiye'den yapılmış.
Burada.
Evet abi. Bu işlemi yapmak çok zor. Bunu yapabilecek dört kişi var listemizde. İkisi hapiste, biri yurt dışına kaçak, biri de bu adam.
Bu mu?
Evet.
E bu başka şeyler de biliyordur o zaman.
Nerede bu adam? Gidelim oğlum.
İşte orası biraz zor maalesef. Adamın kariyeri bayağı sağlam. İyi okullarda okumuş. Üstelik şu an yarı resmi bir kurumda çalışıyor. Yani bir kanıt olmadan almaya kalkarsak huzursuzluk çıkabilir.
Peki bizi bu kanıta götürecek bir ipucu var mı elimizde?
İpucu değil. Ama senin yılbaşı balosuna gittiğin Hartman Vakfı'ndan burslu. Ya belki işimize yarayan bir bilgi olabilir.
Nerede çalışıyormuş bu?
Türk Savunma Sanayi Şirketi'nde abi.
Hartman Vakfı eğitime büyük destek vermeye devam ediyor. Vakfın başkanı Thomas Hartman, bu ülkenin gençlerindeki ışığı bir güneş patlamasına çevireceğini söyledi. Türkiye'de bir şey patlayacak ama bu güneş mi olur, onu bilmem. İvan,
Efendim?
bu hat güvenli mi? Habtor nerede? Ulaşamıyorum ona.
Şey, Bay Losic, ben de aradım bugün ulaşamadım.
Ne demek ulaşamadım? Siz beraber çalışmıyor musunuz İvan?
Bizim bir adamımız yanına gidecekti ama haber alamadım. Ben de tam onu arayacaktım, şimdi siz aradınız.
Sen neredesin?
Her zamanki mekandayım.
Tamam. Sen adamını ara. Ben oraya geliyorum. Akılsız herif. Umarım yine ailenin peşinde başını belaya sokmamışsın.
Hazır mısın Türkoğlu?
O kadar hazırım ki.
Ara o zaman İvan'ı.